Beşiktaş en son ne zaman taraftarına bugünkü gibi coşkulu bir maç seyrettirdi? Ben çok hatırlamıyorum açıkçası. Herhalde Şenol Hoca'nın biraz daha geriye gidersek sezonun ilk yarısının ilk maçlarından sonra pek böyle bir maç izlemedik Beşiktaş'ta. İşte geçici teknik direktörler falan derken Beşiktaş'ın bir kıvılcıma ihtiyacı vardı. Ateşin tekrar yanması için. O kıvılcımı çakan da on sekizlik delikanlı Semih Kılıçsoy oldu. E, formda ama bugün itibariyle daha dayanıklı, daha özgüvenli, daha isteyerek, doğru yerde basit pas oynayıp doğru yerde rakibin üzerine giderek harika bir hücum oyuncusu performansı çıkarttı ortaya. Rashica ile pozisyonlarını değiştirdikleri anda ikisi de kendi markajlarından, onları markaj, e, marke eden oyunculardan kurtulup harika birer gol attılar. Semih pırlanta gibi parlıyor Ali. Çünkü ben bir daha söyleyeyim, devre arası yayınında söylemiştim ama kanat oyuncuları içerisinde Rashica gibi içeri çekip santroforu bulan oyuncular vardır. Hı hı. Daha pasla adam eksilten oyuncular vardır. Bir de Semih gibi topla rakibin üzerine giden oyuncular vardır. Bunlar en değerli oyunculardır. Hele doğru zamanda bugün yaptığı gibi pası da çıkartabiliyorsa bundan sonrası için daha on sekiz yaşında önünde minimum on altı on yedi senelik bir kariyer var.
İnşallah.
Ve inanılmaz başladı. Yani ben Baliç Hoca'yı bir genç oyuncuyu seyrederken ilk defa böyle heyecanlı gördüm. Benim de çok hoşuma gitti açıkçası. Hani Semih'i izlerken keyif almamak mümkün değil. Beşiktaşlıları stada getirebilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Beşiktaşlılar, bugün Beşiktaş özelinde konuştuğumuz için söylüyorum. Bazen bir oyuncuyu izlemeye gidersin. Sergen Yalçın'ı izlemeye giderdi mesela Beşiktaş takımı. Taraftarı ona izleme, ona özel seyirciler vardı. Buna aday bir oyuncu Semih. Top ayağına geldiği zaman futbolun güzelliklerini bize hatırlatan bir oyuncu. Çok güzellemeler yapabiliriz. Zamanımız çok fazla. Ama Semih gecenin yıldızı, pırlanta gibi parlıyor. Beşiktaş'ta yanması gereken ateşin kıvılcımını tekrar çaktı.
Evet.
Dikkat edersen tüm forvet oyuncuları neredeyse iş yaptı Beşiktaş'ta. Semih ve Rashica on bir oynayarak yaptılar. Oyuna giren Ghezzal ve uzun zamandan beri yine istikrarlı seyredemediğimiz için şikayetçi olduğumuz Rebic de iş yaptı. Rebic ile ilgili sana bir şey söyleyeyim. Bir milli takım oyuncusu. Beşiktaş'ta yedek kalıyor. on sekizlik bir oyuncu oynuyor, o yedek. Çok uzun zamandan beri de tercih edilmiyor. Bir ediliyor, üç edilmiyor falan. Böyle bir oyuncu doksanıncı dakikada karşı karşıya yakaladığı zaman normalde vermez.
Atmak ister.
Atmak ister. Ama arkadaşına çıkarttı topu. Hakikaten Rebic'e yazık ediyorlar. Onu söyleyeyim.